Tam sınırda arkadaşlar. Şöyle.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything.
Arkadaşlar merhabalar. Bir akşam suyunda levreğe geldik dostlar. Ee, yemli takılan arkadaşlar da var. Onların yanına gidiyorum. Ama biz atçek yapacağız. Levrekte şansımızı deneyeceğiz. Dostlar. Birazdan av yerinde olacağım. Şöyle bir manzara. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, önce size şöyle malzememizi de tanıtalım. Haydi atışta yaparak. Arkadaşlar kamışımız iki kırk dört Daiwa Legalis bir on iki atarlı arkadaşlar. Makinamız okuma ceymar yirmi. Üzerindeki ipimiz Seahorse Luxury sıfır dokuz örgü ee, sıfır sıfır sekiz arkadaşlar. Ee, liderimiz Daiwa Prorex sıfır otuz üç. Silikonumuzun ismini bir araya vereceğim. Dostlar, su bulanık, dalga kuzeybatı, rüzgar şu an için on iki on üç civarı dostlar. Rastgele herkese.
Arkadaşlar bu Remixon'un sahtesi. Üzerinde sekiz gram ciketimiz var. Olduğu gibi U V. Şimdi bunu deneyelim. Öbürü biraz fazla ağır geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şu bulanık değişiklikler yapıyoruz. Şimdi bunu bırakıyoruz arkadaşlar. Şurada evet. Arkadaşlar Savager'ın şunu atıyoruz arkadaşlar. Üzerinde beş gram jiketle beraber. Şunu da deneyeceğim. Su koyu arkadaşlar. Daha sonra bu Fusion Betlere geçeceğim arkadaşlar. Önce şu beyazı deneyelim arkadaşlar. Şey, koyu rengi deneyelim. Şunu koyalım şuraya. Geçen bundan arkadaşlar bundan üç tane levrek aldım. Böyle bulanık suda dostlar. Sabah suyunda. Şundan. Tabi bilmiyorum, akşam suyunda yaparım. Bakacağız. Haydi bakalım. Işığımızı da söndürelim. Şimdi de dostlar bu sandalin şöyle üç gram ciketle beraber atıyoruz. Biraz da bunu deneyelim. Onlardan bir verim alamadık arkadaşlar. Onu deneyeceğiz. Ha, ne aldın Gürcan? Kötek aldın.
Kötek abi ama yavru böyle ufacıcık.
Ha, bunu salacaksın hemen. Hadi.
Tabii ki bu bunları almıyoruz zaten.
Tamam birader. Sal hadi.
Şöyle salalım hemen.
Eyvallah. Tabii sal ya.
Daha ileri denk gelsin. Siz sülünezle mi avlanıyorsunuz?
Ha, yok şeyle boru kurdu.
He.
Sağlam vuruyor ya boru kurdan. Vurdu mu?
Arkadaşlar iki tane iğnemiz var. İğnelerimiz bir sıfır dostlar. Yemimiz sülünez. Sülünezi kırıyoruz ortadan arkadaşlar. Evet. Kırdık. Uç kısmı bu taraf. İğnemiz şöyle arkadaşlar. Şuradan şöyle. Ah. Hayvanın ağzının suları aksın arkadaşlar. Sardığımızda şöyle arkadaşlar e, balığın ağızlarının suları aksın arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Evet, sular soğumuş. Şimdi ileriye atalım arkadaşlar. Kalamamızı güzel bir sıkıyoruz. Şöyle kaldıralım biraz. Yok, fazla kaldıralım. İleriye doğru fırlattık arkadaşlar. Artık nereye gittiyse. Kapatıyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Şu kalamayı biraz açıyoruz. Arkadaşlar balık aldıktan sonra gitsin biraz yol alsın. Evet. Attım boğazına, girsin boğazına. İşte tamam arkadaşlar. Şimdi bunu sabitleyelim. Burayı sabitleyelim arkadaşlar, tripodumuzu. Evet. Haydi bakalım rastgele.
Evet arkadaşlar, kamışı attık. Şimdi kafasına bir ışık taktıktan sonra oturacağız belki biraz. Çayımızı içelim arkadaşlar. Yarasın. Evet Gürcan Efendi. Arkadaşlar bir takım bilgisi verelim. Yemlilerimiz sağ tarafta arkadaşların yanında. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Daiwa'nın arkadaşlar iki kırk dört Legalis bir on iki atarlı kamışı var. Üzerinde okuma ceymar yirmilik. Üzerinde sıfır on dört dokuz örgü arkadaşlar. A G V X'in. Daha sonra liderimiz arkadaşlar Daiwa Tournament sıfır otuz üç. Şöyle Balza'nın silikon arkadaşlar. Üzerinde üç gram jiket. Atışlara başlıyoruz arkadaşlar. Bizlere rastgele, sizlere iyi seyirler. Hmm, glow. Demek ki neymiş? Bunu takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu Fujin Round Bait arkadaşlar. on santimlik olanı. Glow renk. Tam sınırda arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir levrek. Arkadaşlar. Aldığımız silikon da bu arkadaşlar. Damın. Evet.
Öyle burada oturacağım.
Sizin var ya, reklam ederdim size.
Sizin işiniz, başka bir işiniz yok mu? Kendiniz
Ali dayı balık aldın mı Ali dayı?
Reklam ederdim, yemin ediyorum.
aldım aldım.
Helal olsun sana Ali dayı.
Grubuş da aldım, grubuş.
Ha Samet git, balık var oltanın ucunda, çıkar onu.
Oltanızda balık var.
Amin abi çıkartmış herhalde.
Çıkaramaz. Çıkar.
Çıkartmadım, duruyor bak abi. Sonradan yutmuş
Ha yutmuş iğne yine çıkarmadık.
Ama ama
Keseydin yine ya abi sanki sen.
biraz zor çıkar.
öl, ölmüştür.
Bir bakalım da bir çekelim olsun, videosunu çekelim onu.
Yok be bir, bir, bir buçuk abi.
Öyle mi?
Baksana be.
Ha.
Salın.
Abi ayaklarım buz kesti ben.
Sıkıntılı yine ta gitmiş boğazı da.
Test anlatsana.
Ali dayı biliyor testi.
Test vermiş ya bir tane.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Cik cik diyorlar burada ona. Şöyle bir şey. Şöyle. Şimdi bunun şeyini de göstereceğim size. Bilmiyorum başka yörelerde ne diyorlar bunlara. Evet arkadaşlar şu. Şu bakın. Şu. Burada cik cik diyorlar buna. Bunun gerçek adı ne bilmiyorum tabi. Ben bilmiyorum şahsen. Ne dediklerini. Evet. Şimdi atalım. Evet.
Çakma.
Hibrit düğümü. Haşim hocamdan hibrit düğümü. Hocam makas var ha istiyorsan.
Yok, makasa gerek yok. Evet bunu abi ipi alayım az abi.
Şuradan şunu da alalım.
Bak şimdi.
Bunu almayacaksın mı?
Alacağım az, onu kalsın ha.
Ha. Evet, hibrit düğümü.
Az, az bir dakika, bir dakika dur.
Hibrit düğümü. Makas vardı hocam ya.
Şimdi yok, makasa gerek yok abi. Ama öyle bak bir, bir sezonda diyeceksin ki Haşim hocam Havrapala'dan babul etme.
Bunu saldım.
Tut abi şunu.
O kadar şey var yani, çalışıyor. Arkadaşlar şöyle klipsimiz var bakın.
Evet.
Snap. Klipsli snap'imiz var bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim Haşim hocama. Hibrit düğüm arkadaşlar.
Evet, ibrit düğümü. Şöyle tuttuk abi.
Tuttuk.
Şöyle bir yuvarlak yaptık. Yuvarlağı da tuttuk.
Ha, şu düğümü.
Sonra içinden sekiz defa geçiriyoruz arkadaşlar.
sekiz defa.
sekiz niye sekiz?
Niye?
beş yaparsak balık sıyırıyor.
Allah Allah.
sekiz abi. üç, dört.
Biraz kısa mı tuttuk hocam oraya?
Yok yok kısa değil. beş, altı, yedi, sekiz.
Hocam bunu koymadık.
Bekle abi. Düğümü buraya oturtturduk arkadaşlar.
Oturtturduk.
Tamam. Şimdi klipsimizi alıyoruz.
Alıyoruz.
Klipsimiz Fladen yedi numara, on sekiz kilogram çeker değeri var.
Evet.
Taktık buradan abi.
Ha.
Geçirdik.
Şimdi geçirdik. Klipsi de bunun içinden geçiriyoruz.
Evet. Ha, buna diyoruz hibrit düğümü.
Şimdi arkadaşlar bak. Bunu buraya oturtturduk düğümü.
Evet.
Şöyle oturtturduk. İpi ıslıyoruz ve yavaş gene çekiyoruz.
Onu oturtturuyoruz ondan sonra.
Onu da oturtuyoruz.
Ha.
İşte bu düğüm çekeri iki kilogram arttırıyor.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Ha. Çok güzel bilgiler için hocam. Haşim hocam teşekkür ediyoruz hocam.
Selamlar, sevgiler.
Ve lider kullanmıyoruz.
Evet.
Levrek uzmanı, levrek uzmanı Haşim Yıldız, takip edin abi.
Takip edin arkadaşlar YouTube'da, Instagram.
Levrek Haşim Y L D Z.
Evet arkadaşlar, duyduk zilin sesini. Güzel bir bilgilendirme oldu Haşim hocam. Teşekkür ediyoruz Haşim hocam.
Ben teşekkür ederim abi.
Arada bir balıklar nerede onları da paylaşalım Haşim hocam.
Aynen inşallah. Evet arkadaşlar şöyle Jackal Rised Bite
Hocam takipçilerimiz merak ederler. Lider.
Bak.
Çarpmak Kendi sıfır sıfır sekiz balığın içinden geçiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, duyduk.
Kendiliğinden V T D yapıyor ve artık V T D derdine son.
Evet.
Kendiliğinden mükemmel bir e, rapala.
Bak. Evet.
seksen metre erim mesafesi var.
Maşallah. Kaç gram hocam?
Bu yirmi bir nokta yedi gram.
Ha, bayağı varmış.
Mükemmel bir şey, tavsiye ederim arkadaşlar.
Gördünüz arkadaşlar. Herkese rastgele diyor.
Bir de lidere dokunalım. Lider şey.
Bir de arkadaşlar bunun şeyi burada mı hocam bunun?
Evet arkadaşlar bunun bir tane de burada üstte kancası var.
Oo, üstte.
Buraya e, ayrıyeten kanca takıyorlar bunu e, Japonlar. Biz sadece iki kancalı kullanıyoruz. İsterseniz buraya da takıyorlar. Bunların renk seçenekleri de var. Gece avlarında bunda U V mükemmel bir U V'si var. Az önce baktık arkadaşlarla.
Evet.
Ee, yavaş sarımda mükemmel V T D yapıyor. Hızlı sarımda şu önden de köpük çıkartıyor. Şöyle görebiliriz arkadaşlar U V'yi.
Şimdi ışıklarımızı bir söndürelim.
Bak şöyle U V'yi de görebiliriz.
Evet arkadaşlar, U V'miz Çakal.
Mükemmel.
Jakal.
Jackal Rised Bite sıfır sıfır sekiz Chartpack Candy.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Herkese bol trofeli avlar.
Hoca lider yapmıyoruz hocam.
Ben hayatta lider kullanmadım arkadaşlar. Lider benim.
Evet. Herkese rastgele dostlar. Görüşmek üzere.
Şimdi evet.
Ama bitiş güzel oldu.
He.
Evet.
Bitiş güzel oldu.
Arkadaşlar.